İyi günler. Ben Nuri Çamoğlu, emlak danışmanıyım. Bugün size Türkiye'nin incisi Kuşadası'nın en güzel köşelerinden grup sitesinin kafeteryasından sesleniyorum. Burası şahane bir yer. Huzur dolu ve Kuşadası'nın denizini, sahilini en güzel şekilde gören bir konumda. Karşıda Samos Adası var. Kuşadası bir cennet. İnsanın ömrünü uzatan bir belde. Herkesi Kuşadası'nda bir ev sahibi olmaya davet ediyorum ve ömrünüzü Kuşadası'nda geçirmenizi öneriyorum. Saygılarımla ben Nuri Çamoğlu, emlak danışmanı, 0533 361 33 23.